Başta anne baba, Rabbi gfirli, önce beni affet, veli valideyye, anam babamı affet, velil müminin. Bu en az 27 kere bunu günlük yaparsanız, size şimdi yanlış şeyler öğretmek istemiyorum ama bazı kul haklarından gıybetle alakalı eğer gıybet edilen kişinin kulağına ulaştıysa, bundan üzüldüyse birebir gidip helallik almanız icap eder. Ama ulaşmadıysa ve bundan dolayı adam üzülmediyse bu 27'lik duayla Halid-i Bağdadi Hazretleri, Halid Nakşibendi Kuddise buyuruyor. Bunu 27 kere okuyanda da ancak adamın duyup da üzüldüğü müstesna. Onda helallik almak gerekiyor. Onun dışındakilerde ahirette bunlarda, çünkü adamın günahları affoluyor ya müminler içerisinde. Onun günahları affolduğu için bu yarın ahirette kul hakkı olarak karşısına çıkmaz. Ona istiğfar ettiği için. Ama duyulan bir noktadaysa, adam duyduysa da kendi ağzından duymak değil. Birisi senden duydu, gitti ona söyledi. Bu adam senin hakkında böyle söyledi. O da üzüldü. Üzüldüyse illa gidecek, helallik alacak. O zaman böyle bir hak terettüp eder.